Türk-Amerikan ilişkilerinde yeni bir sayfa açıldı. 29 Nisan'da Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi seçilen Thomas Barrack göreve başlamak için dün akşam Ankara'ya geldi. Yeni Büyükelçinin ilk sözleri Türkçe oldu. Hoş bulduk diye karşılık verdi. Yeni Büyükelçinin dedelerinin 1900'lerin başında Lübnan'dan Amerika'ya göç ettiği biliniyor. Yani soyu Lübnan'a dayanıyor. Aslında bir başka ifadeyle Osmanlı'ya. Thomas Barrack neden atalarımın topraklarındayım dedi. İşte buradan çok daha net anlaşılıyor. Trump'tan getirdiği ilk mesaj da bir hayli önemli. İyi ilişkimiz var ama bu harika bir ilişki olmalı dedi.
Yeni görev yeri Ankara'ya bu sözlerle ayak bastı. Atalarımın topraklarındayım dedi. Osmanlı torunu olmasına vurgu yaptı. ABD'nin yeni Ankara Büyükelçisi Thomas Barrack Türkiye'ye geldi. Yeni Büyükelçi Esenboğa Havalimanı'nda ayağının tozuyla yaptığı ilk açıklamada ABD Başkanı Trump'ın mesajını iletti.
Simple message from President Trump, the President of the United States, which is his desire to raise the level
Bizim için son derece önemli olan bu bölgede Trump'ın amacı ve arzusu Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ittifakı hak ettiği seviyeye taşımaktır.
of the alliance from Turkey,
İyi ilişkimiz var ama bu harika bir ilişki olmalı.
77 yaşındaki yeni büyükelçinin dedelerinin 1900'lerde Osmanlı toprağı olan Lübnan'dan ABD'ye göç ettikleri biliniyor. Bu yüzden Barrack Türkiye'ye farklı bir sevgi duyuyor.
a really monumental day for me,
Bugün benim için çok önemli bir gün.
feeling the echo of this land from which my ancestors came,
Özellikle atalarımın geldiği bu diyarların yankısını hissediyorum. Barış ve refah dolu bu diyarların DNA'sını paylaşmaktan dolayı büyük memnuniyet duyuyorum.
the taste.
Trump'a yakınlığıyla bilinen Barrack, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a güven mektubunu sunduktan sonra göreve resmen başlayacak.
Mr. President. Thank you.
ABD-Türkiye ilişkilerinde tek sıcak gelişme yeni büyükelçinin gelişi değildi. Erdoğan'ın Trump'la yaptığı görüşme dünya basınında geniş yer buldu. Uluslararası haber ajansı Reuters gibi ABD'li Fox News'da haberinde Trump, Erdoğan'la birlikte Rusya-Ukrayna arasındaki savaşı sona erdirmek için çalışmaktan mutluluk duyduğunu açıkladı ifadelerini kullandı. El Cezire, Trump, Rusya'nın Ukrayna'daki savaşını sona erdirmek için Erdoğan'la birlikte çalışmak istediğini söylediği ifadelerini kullandığı haberinde, ikilinin çok iyi ve üretken bir telefon görüşmesi gerçekleştirdiğinin altını çizdi. İsrail'de ise manşetlere iki lider arasındaki olumlu diyalogtan duyulan endişe damgasını vurdu. Times of Israel gazetesinde yer alan Trump ve Erdoğan arasındaki güçlü ilişki, Gazze'deki savaş ve son dönemde Suriye'de Ahmet Eşşara rejiminin yükselişi nedeniyle Türkiye ile anlaşmazlık yaşayan İsrail için hassas bir konu haline geldi ifadeleri dikkat çekti.